Merhaba arkadaşlar. Aşk Hikayesi kanalımın değerli izleyicileri. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde yayın hayatına devam eden her geçen gün sevilen Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve sevgilisi Sıla Türkoğlu'ndan sizlere özel yepyeni karelerimizi topladık değerli izleyicilerim. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izlemelisiniz arkadaşlar. Güle güle değerli izleyicilerim. Hoşça kalın.